Ya, acımız çok büyük. Kısa konuşacağım. Ayşenur çok özel bir insandı. Ayşenur duaya, insana, insan haklarına, her şeye duyarlıydı. Dua için Brezilya'ya, insan için doğa için Avustralya'yı, Meksika'ya, insan için dünyanın her tarafına gitti. Nerede kimin ihtiyacı varsa. Özel bir insandı. Devletimiz bu keyfi cinayetin peşini bırakmadığını, soruşturma açtığını öğrendim. Çok mutlu oldum. İnşallah aynı şeyi Amerikan hükümetinden de bekliyorum. Çünkü Ayşe Amerika'ya gittiğinde 10 aylıktı. Oranın okullarında okudu. Oranın özgürlüklerinde büyüdü. Oranın vatandaşı. Bu yüzden Amerikan hükümetinde sorumluluğu var. Aynı hassasiyeti inşallah Amerikan hükümeti de gösterir. Söyleyeceklerim bu kadar. Mütevazi, evet, sağ, sağ olun. Son görüşmenizi Ayşe'nin de ve onun e, Filistin'e gideceğinden haberdar mıydınız? Nasıl bir görüşme gerçekleşmişti? Diyalog yaşanmıştı aranızda? En son havalimanında, siyaset havalimanında uğurladım, orada görüştük. Öbür kısmına cevaplamak istemiyorum. Şu an cevaplayabilecek durumda değil, duygusallaşmasını evet. da istemiyoruz sağlık evet. gerekçesiyle. Cenaze ile ilgili bilgi alabilir miyiz? Bu süreç nasıl ilerledi? Ee, Kaymakam Bey sağolsun. Çok yoğun ilgisi ve yardımı var. En son bizi bilgilendirdi. Yarın sabah önce İstanbul sonra İzmir'de olacak zaman olarak bilmiyorum. Cenaze, Cenaze burada. Cumartesi. Evet. Peki, biraz önce Amerika Birleşik Devletleri hükümeti nezdinde de yapılan açıklamalarla ilgili değindiniz ama aynı e, beklenti içerisindesiniz. Açıklamaları da takip ettiniz mi? Hem Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın, Blinken'ın farklı açıklamaları da oldu. Evet. Ee, Amerika biraz değişik bir ülke dünyanın her ülkesinde nerede haksızlık zulüm varsa kendi vatandaşına bir öldürme varsa Amerika amblemindeki kartal gibi çöker. Ama konu İsrail olunca böyle biraz daha geçiştirme çabası olabiliyor. Ama insanların vicdanına kulak vereceklerine inanmak istiyorum. Politika gereği başka şeyler konuşulabilir ama insan vicdanı bunları yapması gereken yeri çekecek. Türkiye Cumhuriyeti'nin duruşu belli evet. bu konuyla ilgili. Cumhurbaşkanı ile görüştüğünüz görüşmenizin içeriğinden bahseder misiniz? Ben görüşmedim birinci gün olayı öğrendiğimiz gün e, görüşecek bir durumda da değildim. O yüzden ulaşmaya, çalışmış. ulaşmaya çalışmışlar bana ama ben görüşemedim. Bir biraz daha böyle açıkça ifade ederseniz, Ayşenur'la ilgili İnsan hakları savunucusu nasıl olmaya karar verdi? Buna lise döneminde mi, üniversite döneminde mi yöneldi? Biraz da yaratılışla ilgili. Onun e, doğuşundan vardı. Büyüdükçe üstüne koydu. Şimdi Amerika'da çok iyi bir eğitim almıştı. Maddi olarak da iyi bir durumda idi, evliydi. Keyfine bakabilirdi. Rahat bir yaşam sürebilirdi. Ama o ideallerinin peşinde koştu. Her şeyi bıraktı. Orta Doğu cehennemine gitti. O kadar idealistti.